Edirne Belediyesi, Edirne Belediyesi Kent Müzesi ve Edirne Belediyesi Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi'nin bünyesinde çocukları sanatla buluşturmak amacıyla birçok kez resim yarışması düzenlenmişti. Genç yeteneklerin bu eserleri otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi'nde sanatseverlerle buluşacak. otuz Ağustos Çarşamba günü saat on yedide Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi'nde açılışı gerçekleştirilecek sergide ayrıca otuz Ağustos Zafer Bayramı konulu resim yarışmasında dereceye giren yarışmacılara da ödülleri takdim edilecek. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Mustafa Kemal'in başkumandanlığında zaferlerle sonuçlanan büyük taarruzu anmak, çocukları sanata teşvik etmek ve kişisel gelişimlerinin desteklenmesi amacıyla düzenlenen yarışmada dereceye girenler birbirinden değerli ödüllerin sahibi olacak. Yarışmada birinci olan yarışmacıya iPad, ikinci olan yarışmacıya katlanabilir bisiklet, üçüncü olan yarışmacıya ise Bluetooth kulaklık takdim edilecek. Vatandaşlar Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi'nde yer alan Çocukların Ellerinden Kolektif Resim Sergisini otuz Ağustos yedi Eylül tarihleri saat dokuz ile on sekiz arasında ücretsiz olarak ziyaret edebilecek.